Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Alp Navruz'un yeni videosu geldi. Navruz spor yaparken e, videosunu paylaştı. Ben de sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.